Kardeş Takımı ailesi, siz de hazır mısınız?
Siz kimsiniz? Mozart Rahmaninov.
Hakiki Şen nakliyattan geliyor.
Meyve suyu, meyve suyu. Dilaver Cansız.
Herkes mutlu hayatında, bir sen yoksun ah yanımda.
Sen neredesin, sen neredesin, sen?
Uzun süren bir tehdit söz konusu.
Benim bir fikrim var.
Abilerim bu arada. Bunun da abisi.
Birisi kardeş takımı hesabına başvurmuş. Kardeş takımı çözsün.
Efsane geri döndü.
Benim de size çok önemli bir haberim var.
Ben de mi bilmiyorum?
Yoksa. Ay, kaldırın babanızı.